Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Ben Nazlı Gündüz ve bugün sizlerle Aydın'da yapabileceğiniz aktivitelerden bahsedeceğim. Ama başlamadan önce hala kanalımıza abone değilseniz şuradan hemen bir abone olup bir de videoyu şimdiden beğenmeyi unutmayın. O zaman yaptıysanız başlayalım. Şimdi Aydın deyince kulağa böyle yapılacak pek bir aktivite yokmuş gibi geliyor. Çünkü şimdi bildiğiniz gibi Aydın merkez böyle küçük bir yer. Ama şöyle bir düşünüp ve birkaç yerde gezdikten sonra anlıyorsunuz ki aslında ufak ufak böyle keyifli yapılacak aktiviteler de mevcut. Şimdi ben size onları güzelce derledim, topladım ve sizlerle paylaşacağım. İlkten bir merkezdekinden başlamak istiyorum. Pınarbaşı'nı biliyorsunuzdur. Hemen bu Zafer'in arkasında kalıyor. Bir yeşillik alan var. Mesire alanı dediğimiz. O Pınarbaşı'nda yeşilliklerin içinde piknik yapabilirsiniz, kafanızı dinleyebilirsiniz, yürüyüş yapmak için oraya gidebilirsiniz, kendinize vakit geçirmek için oraya gidebilirsiniz ve arkadaşlarınızla toplanıp bir şeyler yapabilirsiniz. Ve üniversitenin de bulunduğu kampüsün oralarda da yeşillik alanlar var. Oraları değerlendirip çok güzel aktiviteler yapabilirsiniz eğer açık alan, yeşilliği seviyorsanız. İkinci olarak da hemen böyle yine Pınarbaşı'ndan <laughs> devam ettiğimizde Sevgi Yolu'nda sosyalleşebilirsiniz. Orada çok güzel işte publar, kafeler ve yeni yeni yerler de açıldı. Oralarda oturabilirsiniz, fotoğraf çekmek için gidebilirsiniz. Yani arkadaşlarınızla buluşup sohbet edip güzel vakit geçirebilirsiniz. Mutlaka gitmeyi unutmayın. Şimdi Sevgi Yolu dedik. Sıradaki ise Forum AVM'yi de unutmayalım. Diğer videoda da bundan bahsetmiştim. Forum AVM'de de vakit geçirip orayı da değerlendirebilirsiniz. Çünkü böyle çok çok büyük bir AVM değil ama huzurlu, böyle sakin, tabii çok kalabalık olmadığı zamanlarda giderseniz gayet orada da böyle vakit geçirebilirsiniz. En azından bir değişiklik olmuş olur. Hani hep bu taraflarda takılıp <laughs> sıkıldıysanız bir oraya gidip de kafelerde oturup veya bir dolaşıp oraları da bir görmek farklı olabilir sizin için. Sıra şimdi antik kentler ve müzelere geldi. Bunlar gerçekten Aydın'da fazlasıyla mevcut. Antik kent de o şekilde. Şu yukarılarında Aydın'ın, tam merkezde değil ama otobüste gitmesi çok kolay olan Tralles'ti galiba. Biz oraya gitmiştik. Siz de yine merkezden başlayıp oralara gidip daha sonra Aydın ilçelerindeki antik kentleri ve müzeleri keşfedebilirsiniz. Özellikle öğrenci olduğunuzda çok keyifli oluyor ve arkadaşlarınızla gitmeyi tercih ettiğinizde mutlaka öğrenciliğiniz aşamasında gidip görmeniz gereken yerler. Sakın bu fırsatı kaçırmayın. Bol bol fotoğraf çekilin, anı biriktirin. Şimdi sıra Mimar Sinan taraflarında. Merkezden başladım, şöyle yavaş yavaş açılıyorum.
O yüzden merkezden sıkıldıysanız Mimar Sinan taraflarını değerlendirebilirsiniz. Yürüyüşe çıkabilirsiniz ve Mimar Sinan'da da çok fazla yerler açıldı. Oralarda çok fazla değerlenmeye başladı. İşte yeni restoranlar, yeni kafeler, yeni yerler, yani bunları gidip görebilirsiniz. Çünkü artık belli bir yerden sonra işte bulvardakiler, Sevgi yolundakiler veya bir yerden sonra böyle artık alışık olduğunuz yerler olmuş oluyor. Ama Mimar Sinan taraflarında da biraz daha sanki sizi <laughs> Aydın'ın dışına çıkartacak bir his veriyor gibi. Yani en azından bana öyle geliyor. Hiç olmazsa bile oralara yürüyüş yapıp yine bir görmek sizi değişik bir güzel aktivite olacağını düşünüyorum. Eğer olur da her yer açılırsa mutlaka festival ve konserlere gitmenizi öneririm. Aydın'da genelde oluyor zaten Kuşadası Gençlik Festivali. Ama yine çevre illerinde de olursa, hani eğer yazınızı burada geçiriyorsunuz, mutlaka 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 konserlere ve festivallere gidin. Bu da değişik bir sosyal aktivite ve sizin için güzel bir deneyim olacaktır. Garın orada veya diğer kafelerde bir okey'e veya 101'e de gidebilirsiniz. Bunu da hemen bir geçmeden şey yaptım da sonra işte ya sen bunu nasıl unuttun falan demeyin. Diğer ise mutlaka ve mutlaka çevre illeri gezmeyi unutmayın. İşte Kuşadası'nı, Didim'i, yani Aydın'ın gerçekten böyle turistik yerleri aslında. Hani siz hep merkezde oluyorsunuz ama insan bir yerden sonra sıkılıyor yani. Bir deniz görmeyi, bir işte farklı yerde olmak insana çok iyi geliyor. O yüzden mutlaka çevre illeri de ziyaret edin. Trene binip Aydın ilçelerini dolaşabilirsiniz. Aydın ilçelerini trenle dolaşmak çok çok güzel bir his bence. Böyle alın kitabınızı veya defterinizi. O trenin içinde böyle dolaştıkça sanki farklı bir dünyaya açılacaksınız ve mutlaka trenle Aydın ilçelerinden böyle geçmeyi unutmayın. Diğer videolarda da bahsetmiştim. İşte Denizli İzmir tren hattı mevcut. İşte o gördüğünüz yeşillikler zaten çok güzel. Farklı bir deneyim katacaktır size. Şirince'ye gitmeyi sakın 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 unutmayın. Şirince gerçekten çok güzel bir yer. İnsanlar üşeniyor, aa nasıl gideceğiz falan filan ama yani çok yakın. Hani Selçuk'ta. Buradan otobüse Selçuk'a gittiğinizde Selçuk'tan da otogardan hemen bir böyle 5 dakikalık 10 dakikalık bir mesafe otobüsle çok rahat ulaşacağınız bir yerde. Oradaki mutlaka işte o tatları tatın. Orada çok güzel bir gerçekten köy mü desem, kasaba mı desem, bir sürü turist alan bir yer zaten. Orayı da mutlaka görmeyi ihmal etmeyin. Eminim çok güzel anılarınız olacaktır. Son aktivite de şunu söyleyeyim. Mutlaka kamp yapın. Burada zaten hani kamp yapmayan çok çok az kişi vardır. Hani buradaki öğrencilere sorduysanız en az gerçekten 10'da 5'i 6'sı yapmıştır. Kamp yapmayı ben de çok seviyorum ve gerçekten buradaki öğrenciler de buradaki kişiler de çok seviyor. Çünkü Çevre illerde bu olanaklar mevcut ve burası Aydın her yere çok yakın olduğu için çok güzel kamp yerleri var. Oradan gidip hafta sonunuzu veya işte 3-4 gününüzü geçirebileceğiniz yerler var. Mutlaka gidin, kamp hayatını <laughs> deneyimleyin. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Aklıma gelen aktiviteler bunlardı. Eğer unuttuğum veya sizin de "Aa, bunu demeyi unutmuşsun, hani bak kesinlikle bu yapılır" dediğiniz yerler varsa, aktiviteler varsa mutlaka yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.